Zalim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden bir kavimdir ki bütün ömürlerini boş yere geçirdiler. Ölüm vakti geldiğinde elleri boş Allahu Teala'nın huzuruna vardılar. Allahu Teala, ey küstahlar, nenize güvenip bu kadar küstahlık ettiniz dedi. Onlar, ey ilahımız ve efendimiz, kitabımızın ünvanı bizi aldattı. Bize verdiğin, gönderdiğin kitabında ilk önce rahmetinin çokluğunu bildirdin. Biz de o kerem ve o rahmete aldandık. Bu küstahlıkları yaptık dediler. Allahu Teala, herkese bir sebep ile rahmet ederim, sana sebepsiz rahmet edeyim ki rahimliğim bilinsin dedi. Bir hikaye. Sultan Mahmud bir gün bahçesinde oturmuş hizmetçilerine cömert bir şekilde altın ve inci dağıtıyordu. Yoldan geçen bir hırsız bahçe kapısının aralığından içeri baktı. Sultanın açık gönlünü, cömertliğini gördü. Gönlünden şöyle geçti. Eğer ben böyle cömert bir padişahın malını çalarsam, o da duyarsa görünen o ki hiçbir şey demez. Bir gün fırsat buldu. Sultanın atının boynundan otuz bin altın değerindeki gerdanlığını çaldı. Sultan çok kızdı, bağırdı. Cellatlara buyurdu. Kolcular tuttular, yollar saf saf bağlandı. Hırsızı hemen tanıyıp yakaladılar, bağladılar, sürükleyerek sultanın huzuruna getirdiler. Çaresiz hırsız padişahın hışım ve siyasetini görünce ağladı. Ağlayınca sultan, sorun o kötü talihli adama niçin ağlıyor dedi. Sordular. Hırsız, filan gün bahçe kapısından baktım. Sultanın güleç yüzünü ve keremini gördüm ve onun bu haline aldandım. Eğer sultanın bu kadar hiddetli olduğunu bilseydim, o gerdanlığın yakınından bile geçmezdim dedi. Sultan emretti. O hırsızın elini çözdüler, hamama götürdüler, sultanın elbiselerinden bir bohça getirdiler. Bu hırsıza giydirdiler. Sultan o atını gerdanlığıyla ona bağışladı ve onu şehirde gezdirin ve bağırın ki bu kişi sultanın keremine inanıp küstahlık etmiştir diye buyurdu. O padişahlar padişahı kitabının başında asileri düşündü. Bir köye birkaç rekat namazından dolayı rahmet eder. Bir köyün bir kez La ilahe illallah dediği için seksen yıllık günahını bağışlar. Onları utandırmaz.
Bir köye dört yüz tanrılık davası güttükten sonra bile onlara peygamber göndermiş ve benim düşmanıma kötü konuşmayın, yumuşak konuşun. O kulluğunu unutsa bile ben Rablığımı unutmam dedi. Biz sana yeterince terbiyesizlik yaptık, biz senin nimetlerini yedik, şimdi ise kocadık, ölüm zamanı geldi dersen, bir kez kulunum demek senden, dört yüz yıllık ömründe işlediğin günahları yüzüne vurmamak benden dedi. Ben keremini gördükten sonra ne kadar edepsizlik yaptımsa bu kerem yüzünden yaptım dedi. Kıyamet günü olduğu zaman Allahu Teala'nın tecelli eden kahrını gören çaresiz asiler, zebaniler başlarına üşüşüp cehenneme sürüklenirken ağlayarak feryat ederler. Allahu Teala, sorun bu asilere ki o edepsizlikleri nelerine güvenip yaptılar. Şimdi de feryat edip ağlıyorlar der. Asilere sorduklarında onlar, kitabının başında Er-Rahman-ı Rahim'i gördük. Düşmanlar hakkındaki iyilik ve bağışını gördük. Eğer onun bu kadar öfkeli olduğunu ve bu kadar ağır bir cezaya uğrayacağımızı bilseydik, acaba kötülük eşiğini geçer miydik dediler. Allahu Teala, ey azap melekleri, kulumdan uzaklaşın. Ey rahmet melekleri, kuluma yetmiş kat hulle giydirin. Arasat içinde gezdirin. Bu o kişidir ki benim rahmetime inanmış, Rahmanlığıma inanmış, küstahlık etmiştir der. Ey dünyada Rahman ve ahirette inananlar için Rahim olan Allah! Ey dünyada Rahman, hem mümin hem kafir hem canlı canavara her türlü iyilik ve bağışların erişir. Kafir gece gündüz küfreder. Hak Sübhanehu ve Teala ona rızk, sağlık, uyku verir. Onu uyutur, kendi uyumaz, onları bekler. Ama kıyamet günü olduğunda sonsuz rahmet denizlerini müminlere has kılar, kafirlere haram kılar. Resulü Aleyhisselam buyurdular ki, Miraç gecesi dünya hesabınca altı yüz bin yıllık yol kadarı yukarı çıktım. Bin kez bin deniz gördüm. İlahi, bu denizler ne denizleridir diye sordum. Allahu Teala, ya Muhammed, o denizler benim rahmetimin denizleridir. Her bir denizin büyüklüğü bu dünyanın yetmiş bin katıdır. Doğudan batıya kadar bu denizlerden gönderdim. Müslümana ve kafire verilen hoşluk, iyilik, gül, reyhan, nimet ve rahatlık hep o denizlerin dalgalarındandır. Yarın kıyamet günü geldiğinde bu gördüğün denizleri bir anda senin ümmetinin üzerine saçayım ki müminlerin tamamı rahmete gark olsunlar dedi. Sonra ruhlar Elest meclisinde Hak'tan hasekilik istediler. Hak Teala onlara, ben sizi yurdunuzdan ayırıp garipliğe, başka bir yere gönderiyorum. O yerde, yani dünyadayken oraya gönül verip yurdunuzu unutmazsanız, benim nurumun sevgisini bekleyip, benim nurumun yerine dünyayı tercih etmezseniz, rahmetimin çokluğundan size tattırdığım gibi, rahimliğim ve halimliğim sofrasından sizi doyurayım. Ne kadar çok suçunuz olsa da onları bağışlarım. Yeter ki benim üstüme başka bir nesne tercih etmeyesiniz. Her kim bizim huzurumuzda hasekilik dilerse dünyadan yüz çevirsin, yüzünü ahirete döndürsün. Kendisinden yana kulluğunu artırsın, biz de ona haseki edinelim. Ona türlü türlü hilatler giydirelim, perdeyi kaldırıp cemalimizi gösterelim. Her baktığında biz onu görelim, o bizi görsün dedi.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.